Dönerci Vahap Usta'ya gidiyorum. Bakalım Vahap Usta bize neler anlatacak. Çok merak ediyorum. Mahallemizin dönercisi. Herkesin nasıl bir berber takıntısı varsa benim de bir döner takıntım var. Her yerde döner yiyemem. Vahap Usta'dayız. Bütün sırlarını soracağım ama bana dedi ki çekime gelmeden önce sakın dedi bana döner nasıl yapılıyor diye sorma. Ağzından cımbızla bütün sırları alacağım. Vahap Usta merhaba.
Merhaba canım.
Dönerci Vahap Usta ile beraberiz. Vahap Usta bir kendini anlatsana. Kaç yıl oldu bu işe başlayalı?
İzmir'de 85'ten beri.
Daha önce dükkan neredeydi?
Bostanlı'da. <laughs> El arabası herkesin hatırında kalmış. Evet.
Ama en kıymetlisi de bu değil mi usta?
Gayet tabii. O zaman halk beni benimsedi. Zaten onlar bana diyorlardı. Sen bir dükkan açsan var ya <laughs> deyip duruyorlardı.
Usta dönerin senin özelliği ne?
Niye tercih ediyor biliyor musun? Mal alırken, et alırken biraz paradan kaçmayacaksın. Bilhassa şu zaman malzemeler çok pahalı. Et 800 liraya dayandı. Bundan imtina etmezsen, yani malzeme iyi olursa, ustan kötü bile olsa iyi mal meydana çıkar.
Özel bir sırrın var mı? Her dönercinin kendine özgü bir sırrı var.
Var, sana mı söyleyeceğim?
Söyle.
<laughs>
Tamam. Peki sırrı sevmiyoruz.
O da sen gidip orada bir dükkan açan değil misin?
Yok. <laughs> Ya bu evde yapılacak bir şey değil çünkü biliyor musun? Herkes evde döner yapamaz. O yüzden herkes en güzel dönerciyi arıyor. Ne diyorsun bu konuda?
Eve orayı geçmeyelim, eve anlatalım. Evde ne biliyor musun? Bu döneri böyle 2-3 kilo taktın mı evde 2-3 kilo takacaktın.
Evet.
Zaten kesilmiyor bile. 2-3 kilo yaptın mı zaten o kesmek bile sorun oluyor. O evde olmaz. Makineler var.
Hı hı.
2 kilo alıyor, 3 kilo alıyor. O zaten kesilmiyor bile. Bazı arkadaşlar yapıyorlar, resmi çıkmış bana getirip parça parça dağılmış şey olmuş.
Madem sırrı vermeyeceksin de eti söyle bari. Dana mı kuzu mu?
Kuzu yok, kuzu kullanmıyoruz. Nedense bazı mevsimler kuzu eti kokuyor. Çok yeşil yedikleri için kokuyor. Bir de nedense insanlar bana da soruyor bu et kuzu mu dana mı? Hatta şunu diyorlar. Kuzu var mı? Kuzu var mı içinde? Yani 5-6 kilo karışsan bile kuzu istemiyor insan. Onun için dana. Zaten dünya piyasalarında da mesela ben yurt dışında kaldım biraz. Orada kuzu eti, koyun eti yemezler. Dana eti en birincidir yani. Dana Abi bazı mesela doğuda koyunu takıyorlar. Orada diyorlar koyun yiyoruz. Yani aşçılar pişirirken bile hep koyun pişiriyorlar. Ama onun da pişirmenin sırrı var yani. Hatta bu bana yurt dışında gündeme geldi. Bir tanıdığım hanımefendi ya dedi bizler koyun yemiyoruz. Sizler koyun nasıl yiyorsunuz? Vıcık vıcık oluyor. Ondan sonra onlar karşı dedi ki herhalde bunların bir pişirme sırrı var.
Odun ateşi de oluyor. Sen tüp kullanıyorsun. Yani
Ya şimdi odun ateşi o onun hikaye yönü yani gösteriş. Yani kişi de aklına kalmış odun ateşinde falan. O hikaye yani.
sen ilk çıraklığa nerede başladın? Kaç yaşındaydın?
13-14.
13-14 yaşından beri bu işi yapıyorsun.
Ya
Ama o zamanlarda da böyle odun ateşi mi vardı? Ocak mı vardı? Nasıldı?
odun ateşiydi.
O zaman odun ateşi.
O şöyle bir şey. Az bir şey yapalım zaten. Böyle koca bir döner yoktu o zaman yani.
Kaç kilo takıyorsun şişte?
Şu anda 110 kilo. Millet dışarıda ta gelsin herhalde tatilde dönsünler. Bu artacaktır sanıyorum.
Artacak. Ama ne kadar takarsan tak, ben daha hiç saat 4'ten sonra burada döner kaldığını görmedim.
Aslında kalmasını istiyorum ben. Çünkü 7'ye kadar dönerim kalsın.
Genelde 4'te bitiyor ama.
Ortalama olarak 5,5-6. Mesela telefon geliyor, döner var mı? Vallahi diyoruz 5'ten sonrasını garanti edemiyoruz. Mesela bazen 5'te 6'da bitiyor. Vallahi ben kaçıp gidiyorum, utanıyorum. Oraya birini dikiyorlar kapıya. Maalesef bitti diyorlar. Ben utanıyorum, ben kaçıyorum yani. Ha bunu 9'a kadar yapmak da var. O da olur. Yapanlar var arkadaşlar. Okey. Ben de yaparım da iş çok yoğun gidiyor. Bu insanları ben o kadar çalıştıramam. Çalıştırırım, çalışırlar. Hepsi benden adamlarım. Ertesi güne kalite düşer, performans düşer, her şey düşer. Bana diyorlar ki şeyle yap, ilave bir kadro. Ya 2 saatçe ben ne kadro kuracağım? O zaman beni kurtarmaz.
Ya aslında döneri de en kıymetli kılan piyasada erken bitmesi. Her bir şehir efsanesi vardı böyle kulaktan kulağa. Vay ustaya git, oranın çabuk öğlen bitiyor. Herkes telaşla gelir. Ne diyorsun burada?
Yok, öyle bir şeyim yok benim. Öyle bir reklama ihtiyacım yok.
Senin öyle bir ihtiyacın yok da halkın arasında konuşulandan bahsediyorum.
Tamam, o yapanlar. Tamam, onlara söyleyeyim ben. Onların da 2-3'te işi bitiyor. Niye? Döneri 3'te bitiyorsa. Tak biraz fazla tak şişe, biraz uzat, büyüt şişe ve yemek. Yemek yapan arkadaşlar var. 1,5'tan sonra git bitti. Yani 2 tepsi fazla yap ama aslında işleri bitiyor onların.
Evet.
Ama halk bunu böyle algılıyor.
Döneri sen nasıl tavsiye edersin? Kimi yoğurtluyor, kimi soslu yapıyor.
Ben İskender yiyorum. Yoğurtlu soslu.
Hı hı.
Yani İskender yiyorum ben. Ekmek arası da olursa sos, soğan, acı.
Başka?
Domates olmaz, yeşil de olmaz. Domates tatsız tuzlu bir şey. Sanki buz kalıbını şey yapmışlar. Belki de yapay zeka onu da öyle yapacaklar belki de.
Peki sen dönerin yanında ne içersin?
Ya şimdi ben şahsen İskender yerken Coca-Cola gerekiyor.
Ayran da tercih ediyor ama İskender'in yanında ayran olmaz zaten, değil mi?
Sayın Cumhurbaşkanımız diyor, milli içeceğimiz ayrandır diyor zaten.
Peki. Üstüne tatlı yenir mi?
Ağır gelir. Şimdi mesela ben niye tatlı bulundurmuyorum? Ağır gelir. Bizim gramımız yüksek. Yüksek olduğu için.
O konuya geleceğim. Senin porsiyonların efsane zaten.
Yani onun için o kadar Et ye, bir de tatlı ye olmaz.
Onu biraz sonra Bir de şalgam tavsiye ediyorlar. Şalgam ne dersin?
Şalgam şahsen bir şey söyleyeyim. Ben hiç şalgam içmedim. Bana acı geliyor ama bunun hastaları çok şalgam içiyorlar. Her gün içenler var. Sonra şalgam zararsız bir şey yani içilir.
Bunun yanında ekmek ve lavaş veriyorsun. İşte altına ya ne derler ona, tabağın altına?
Tırnaklı pide.
Tırnaklı pide bırakıyorsun. Bunların içinde en yanına yakışan hangisi?
Vallahi bu bir sistemdir zaten. Porsiyonun altına tırnaklı pide doğranıyor. Ama ben sade yedikleri zaman bunu değiştirdim. Yapana var mı bilmiyorum. Altına bir şey doğramıyorum. Yanına tırnaklı pide veya lavaş veriyorum. Hadi götür ye. Bol bol da döner et götür.
Usta en çok hangi günler kalabalık oluyor burası?
Ya pazartesi ve perşembe günleri biraz seyrek oluyor. Ha şu anda cumartesi de seyrek oluyor ama tatil dönüşü en fazla cumartesi kalabalık. Öğlen de bakıyoruz tenha, memurlar şunda buna çalışmıyor ya. Abi akşama doğru artık bu yol bile doğru, dolu. Gitsinler kalksınlar da girelim diyorlar. Yani bu bağlamda müşterime çok minnettarım ya.
Siparişler içinde böyle aklında kalan en komik sipariş neydi?
Komik bir şey mi diyorsun?
Evet vallahi.
<laughs> Bostan'da dükkandayım. Şöyle biraz uzun dükkan. Kimse de yok. Biri geldi. Bir yarım ekmek yapar mısın? Yapayım dedim. Yapayım. Soğan. Neden soğan olmasını ısrar ediyorsunuz? Ya kardeşim dedim. Ben kelimeden tasarruf etmek için sana öyle söyledim dedim. Ama şimdi bana daha çok şey oldu, mal oldu. Daha çok pahalıya geldi bana konuşma anlamındaydım. İşte soğanlı, işte soğansız. Ben seni şey yap, yönlendirmiyorum ben dedim. En komik bu.
Bu dönerin çeşitleri çıktı. İşte sebzelisini yaptılar. Aklıma geldiği için soruyorum. Sen ne dersin? Ne düşünüyorsun?
Abi döner of onlar döner. Az hayatımda 3-4 kere yapmışım sebzeli böyle <laughs> meyve bahçesi gibi, böyle meyve bahçesi gibi görülüyor. Döner ya.
Günlük soğan bize
Sade olacak. Et olacak sadece.
Evet.
kaç kilo soğan gidiyor bize?
Vahap Usta, her gelen seni soruyor. Ben gördüğüm kadarıyla herkese de çok iyi geçiniyorsun. Herkesin ilgi ve alakan çok güzel. Bu sana ne hissettiriyor? Nasıl bir güç veriyor? Ne dersin bu konuda? Vahap Usta olmak ne demek?
Şimdi bir gün bir çocuk bana dedi. Ufak dükkanındayım. Ya abi ben de ocaktayım. Ocağa baktığımız zaman güvenilir birini görüyoruz. Sağ ol dedim ya delikanlı. Sağ ol. Ya abi sen hiç kimseye kandırmıyorsun ya. Dedim kandırıyorum. Kimi kandırdın? Kimi kandırıyorsun? Kendimi dedim. Ya buraya döner yemeye mi geldin? Buraya döner yiyeceksin. Ve bir porsiyonla karnın doyacak. Bir porsiyon etle karnın doyacak. Geçen gün benim kasap anlatıyor. İnternette gördüm diyor. Adamın biri diyor dönerciye vermiş veriştirmiş. Ulan dönercileri ben sizin. Ulan hepinizin. Ulan ben nereden gidip. Ulan ben İskender yedim bir porsiyon. Ulan hiç et yoktu, sosla pide yedim ben. Oraya ben de gitmişim yani. Ya kişi geldi mi tamam diyecek, ben doydum diyecek. Etle doydum diyecek. Yoksa yanına o bir sürü şey veriyorlar. Ya ben de geçen gün bir savcı beyle oturmuş konuşuyoruz. Filan yerde gittim, yeni açılmış diyor. Bir sürü ikram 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 150 gram döner ödedim 500 küsür lira diyor. Ya ben döner istedim diyor. Ha ikram ediyorsan diyor o ayrı bir şey diyor. Eyvallah diyor. Ama döner yemedim ki ben diyor. Veya yedim o kadar para ödedim diyor. Yani Abi bunu şöyle konuşalım bir de. Arkadaşlar şöyle büyük lavaş yapıyorlar. Şu benim ufak lavaşlar var, benim ufaktır.
Evet, evet.
Büyük. Ya dönerci, dönerci. Sen onun arasına benden daha çok az, benden daha az döner koyacaksın. Sen bunu nasıl dolduruyorsun? Vallahi amcamlar dolduruyorlar vallahi. Aha böyle oluyor. <laughs>
Siz burada aile gibi çalışıyorsunuz. İki tane kızınız var. Bir de baldızınız değil mi?
He?
Yani aile şirketi gibi.
Bunlar da aileden.
Hepsi aileden de ama işin başında hiç ayrılmıyorsun.
Bak bunların kendi...
Her ne zaman, her gün ne zaman gelsen burada.
Bak, ustalarıma güveniyorum. 4 tane usta var burada. Güveniyorum. Ama ne bileyim ben alıştım. İşin başında olacağım. He.
Ustayla beraber bugünkü yayınımızı sonlandırmadan önce çok teşekkür ederim vakit ayırdığın için.
Sen ayağına sağlık.
Eyvallah. Dostlarıma ben tavsiye edeceğim için ben buraya geldim. Çok memnunuz. Yıllardır mahallemizin dönercisi.
Zaten onlar geliyorlardı.
Geliyorlardı, geliyorlardı.
Geliyorlardı.
Hani erkeklerde vardır ya, berberini değiştirmez, hep aynı berbere gider. Dönerci de benim için öyledir. Her yerden ben döner yiyemem.
Vallahi istesen git.
<laughs> Çok teşekkür ederim vakit ayırdığın için.
Farkı yok.
Son olarak ilave etmek istediğin.
Ya ilave etmek istediğim şöyle bir şey var. Müşteri bana gelmiş mi? Orada ne gözüm ne para ne gram ne şunu bunu görüyor.
Evet.
Bu adam beni tercih etmiş gelmiş. Her gelen birkaç tane atlayarak bana gelmiş.
Evet.
Bu adam bana gelmiş, bu adam döner yiyecek. Ondan sonra gelmeyeni döverim ondan sonra.
En değerlisi de o. Ustaya gelin, dönerler bol bol. Artık benim selamımı söyle, biraz daha torpil yaparsın herhalde.
<laughs> Torpile gerek yok.
Görüşmek.
Ben diyorum tabağı böyle sıyırmış adam. Çok hoşuma gidiyor. İlave ikram edeyim mi diyorum. Vallahi doydum, yiyecek yerim yok ya vallahi diyor.
Ustanın eli bol. Görüşmek üzere.